Evet arkadaşlar, bugün Utku Korkmaz kanalında virüsün yedinci bölümünü çekiyoruz. Bugün Utku Korkmaz muavin ve bana bazı sorular soracak.
Evet, virüs nasıl yayıldı?
Virüs size örnek vermek gerekirse ilk önce bir tane insan çok kötü bir hastalığa yakalanıyor ve onu onu anlamadığı için arkadaşına gidiyor. Arkadaşına sarıldığında ise arkadaşı da oluyor ve bu, bu böyle bir döngü şeklinde devam ediyor. Sonrasında bütün her neredeyse her şehirden birisi bu hastalığa yakalanıyor ve Türkiye'mize maalesef virüs bulaşıyor.
Evet, teşekkür ederiz sorumuzu cevapladığın için.
Bir şey değil.
Evet Çınar. Şimdi Muhammed Doktor nerede görev yapıyor?
Behçet Uz Çocuk Hastanesi'nde görev yapıyor şu anda.
Evet Çınar. Şimdi sana bazı soru yönelteceğim yine. Yani sana önemli bir soru yönelteceğim. Çınar, Muhammed'in yaptığı virüsün formülü nedir?
Covid on dokuz, Covid on dokuz, grip ve nezle olan insanların ondaki ondan kan çekti ve o kanı Covid on dokuz'la birleştirdi ve şansına onu kaynattı. Bir behre koydu ve denemek için kor-, virüs olan bir arkadaşına gitti ve beraber ve kendisi de virüs oldu. Sonrasında formülünü denemek için ise laboratuvarına gitti ve onu içince ve onu içince <clears throat> Covid virüs gitmiş oldu. Ve bu sayede ise Muhammed Doktor çok sevindi. Çünkü
Anladım, yani bunun bir formülü de var öyle mi?
evet.
Yani panzehiri de üretildi değil mi?
Evet ama şöyle bir şey var.
Panzehiri kaç sayıda üretilmiştir peki?
Ya Muhammed Doktor zengin insanlar hasta olduğunu satıyor. Genellikle bir milyon falan. Çünkü para kazanması lazım.
O arkadaşlar bir milyon tane ilaç üretmiş. Bu virüsün ilacını üretmiş ve nezleyi, gribi ve koronavirüsü birleştirip yeni bir virüs ortaya çıkartmış. Panzehiri de var ama bu panzehiri az sayıda, yani virüs bir milyon tane üretmiş dedin değil mi?
Evet.
Virüs çok fazla ve deney tüplerinde üretiliyor sanırım. İnsanları zehirleyerek insanlara virüsü yaydı.
Hmm.
Yani bu virüs artık insanların yaşamını olumsuz yönde etkiliyor arkadaşlar. Yani bu virüs insana geçtiği zaman koronavirüs belirtileri gösteriyor, grip belirtileri gösteriyor ve aynı zamanda nezle belirtileri gösteriyor. Şimdi Muhammed Doktor'un nerede olduğunu tespit ettik. Evet. Muhammed Doktor nerede görev yapıyordu? Bir daha söyler misiniz?
Behçet Uz Çocuk Hastanesi'nde.
Behçet Uz Çocuk Hastanesi'nde görev yapıyormuş. Sanırım daha fazla insana virüs enjekte edip hastalaştırıyor.
Ah!
Ve şöyle bir şey var.
Bazı insanlar virüs geçirdi. Benim e, yakınımda olan arkadaşlarım da aynı şekilde.
Evet.
Evet, arkadaşlarınızdan hiç bu virüsü geçirenler oldu mu?
Oldu.
Peki nasıl atlattı?
Ben Muhammed Doktor'un laboratuvarında yokken ondan birkaç tane formül çaldım. Ve yani çaldım dedim yani ödünç aldım.
Yani panzehir aldınız öyle mi?
Evet aldım ama onun parasını ödemedim. Çünkü bunu kötü amaçla kullanıyordu. Para kazanmak için, insan sağlığı için yapmıyordu. Ve arkadaşlarımdan birini çağırdım. Ona panzehiri verdim. Ve evet gerçekten işe yaradı. Ama Muhammed Doktor'un yaptığı en büyük yanlış ise bunu insanlık için değil para kazanmak için yapması.
Oo, çok iyi. Siz bir kahramansınız.
Teşekkür- Teşekkürler.
Sizi tebrik ederim efendim. Evet, bugünkü konuğumuz Çınar'dı ve virüsün nasıl yayıldığını bize söylemiş oldu. Arkadaşlar yani kısacası özetlemem gerekirse bu Muhammed Doktor çok değişik deneyler sonucu bir virüs yapmış. Virüsü insanlara enjekte ederek insanların hayatını olumsuz yönde etkilemiş. Ve Çınar'ı bugün davet ettik, ona bazı sorular yönelttik ve o da bize cevaplar buldu. Cevaplar aradı ve muhabirlik yaptım. Şimdi arkadaşlar bu virüsü başka bölümlerimizde inceleyeceğiz ve bunun formülünü bulmaya çalışacağız. Tabii ki Çınar bir kahraman ve arkadaşların hayatını kurtardı. O yüzden Çınar'a çok teşekkür ediyoruz. Evet, o zaman görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.